Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf öğrencilerimizle Sosyal Bilgiler Dersi 1. dönem 2. yazılıya 7. videomuzla ve son videomuzla hazırlık çalışması yapıyoruz. İlk 6 videoyu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yazılıda çok benzer sorular karşınıza çıkacak. Dolayısıyla o videoları izlemek ve bundan sonra gelecek 5. sınıf konu anlatımları, soru çözümleri kaçırmamak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana desteğinizi sürdürmek için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi sözü uzatmayalım ve yazılımıza geçelim. Yazılı kağıdını hazırlayan sosyalbilgiler.biz sitesine çok teşekkür ederim. Hocalarımın sitesinin linki açıklama kısmında var. Mutlaka girip ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Toplam 10 soru cevaplayacağız. Her biri 10 puandır. İlk sorudan başlıyorum. Bir spor takımında oynayan bir öğrenci olarak takım arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi ve takım içerisindeki rolünüzü nasıl tanımlarsınız? Bu ilişkilerin takım başarısına etkisini düşünerek açıklayınız. Şimdi bir kere takım oyunlarında işbirliği çok önemli olacağı için her bir bireyin rolü gerçekten çok önemli. O yüzden burada bir spor takımında oynayan öğrenci bu işbirliğinin farkında olarak ve görev ve sorumluluğunu bilerek hareket etmeli ki eğer bunlar oluşursa zaten takım başarısı gelecektir. Dolayısıyla şöyle yazalım hemen. İşbirliği içinde hareket etmek önemlidir. İşbirliği içinde hareket etmek önemlidir. Bu bir. Şimdi bunu yazdıktan sonra takımdaki rol ve sorumluluklar önemli. Takımdaki rol ve sorumluluklar gerçekten çok önemli. Hemen yazayım, ondan sonra açıklayayım. Rol ve sorumluluklar önemlidir. Çünkü herkes bunları yerine getirmeli. Örnek bir futbol takımını ele alın. Siz o takımda kaleci olduğunuzu düşünün. Sizin göreviniz nedir? O rol gereği topları kurtarmanızdır. Topları kurtaramadığınız zaman zaten takım başarısı olmaz. Ya da forvetsinizdir, gol atmanız lazımdır. Ancak takımınız öyle başarılı olabilir. Dolayısıyla takımdaki her bir rol ve sorumluluk gerçekten çok önemli. Yani burada gol atıyor diye forvet daha önemli değil. Tutuyor diye kaleci daha önemli değil. Defans da önemli, orta saha da önemli, kanatlar da önemli. Yani örnek vermek gerekirse bu iş bize yine neyi getiriyor? İşbirliği kavramını getiriyor. İşte bu durum takımın başarısını etkileyecektir. Hemen yazalım. Takımın başarısını etkiler. Takımın başarısını etkiler. Peki bu soruyu hallettiğimize göre gelelim ikinci soruya. Kültürel farklılıklara saygı gösterilmediğinde toplumsal huzur ve güvenlik nasıl etkilenir? Biliyorsunuz yaşadığımız yerlerde dünyada kültürel farklılıklar var. Herkesin farklı farklı kültüre yaşaması çok doğal ve normal bir durumdur. Ancak buna saygı gösterilmeyen ortamlarda toplumsal huzur ve barış ortamı bozulacaktır. Dolayısıyla birlik ve beraberlik, yardımlaşma ve dayanışma duyguları da en az düzeye inecektir.
Biz burada soruda şunu yazabiliriz. Kültürel farklılıklara saygı gösterilmediğinde toplumsal huzur ve güvenlik olumsuz bir şekilde etkilenir. Hemen kısaca şöyle yazıyorum. Olumsuz bir şekilde etkilenir. Mesela bir örnek daha vermek istiyorum. Şimdi diyelim ki her yörenin yemek kültürü farklı. Bizim ülkemizi bile düşünürseniz farklı farklı kültürel özelliklere sahip olduğumuzu bilirsiniz. Diyelim ki senin yörenin yemeği niye böyle deyip birisi sizle dalga geçerse o kişiyle arkadaşlık ilişkinizi bile bitirebilirsiniz. Çünkü size saygı duymuyor demektir. Dolayısıyla toplumsal ve huzur ve güvenlik bu durumdan olumsuz bir şekilde etkilenecektir. Gelelim yazılımızın 3. sorusuna. Yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine katılmanın bireysel gelişime sağlayabileceği katkıları yazınız. Bireyde huzur ve mutluluk oluşur. Bireyde kardeşlik duyguları gelişir. Hemen yazalım. Huzur ve mutluluk duyguları oluşur. Huzur ve mutluluk duyguları. Yani zor durumda olan birine yardım etmeniz sizde huzur ve mutluluk duygularının gelişmesini sağlar. Gelişmesini sağlar. İlk olarak bunu yazabiliriz. Sonra kardeşlik ve toplumsal barış gelişir. Kardeşlik ve toplumsal birlik, beraberlik diyelim şuna. Birlik gelişir. Huzur ve toplumun huzur ve mutluluğu artar. Yani bunları buraya yazabiliriz. Yine geliyorum aynı duyguya, birlik ve beraberlik duyguları pekişir arkadaşlar. Birlik ve beraberlik pekişir. Bu soruda bunu yazmamız bizim için yeterli olacaktır. Gelelim 4 numaralı soruya. Aşağıdaki harita üzerinde yaşadığınız ili ve komşu illerini yazınız diyor. Şimdi bu soruyu kendi şehrinize göre düşünmeniz lazım ve kendi şehrinizin haritada nereye geldiğini bilmeniz lazım arkadaşlar. Ben isterseniz Ankara'ya göre ilerleyeyim. Ankara'ya göre baktığımda arkadaşlar Ankara'nın şurası olduğunu söyleyebilirim. Bakın Ankara şurası. Şimdi Ankara'ya göre düşünürsek eğer Ankara'nın kuzeyinde Bolu var. Sonra yine biraz daha kuzeyinde Çankırı var. Bunu yazdım. Şurası Ankara'nın doğu komşusu Kırıkkale. Bunu yazdım. Ankara'nın güney komşularına baktığımda Aksaray ile komşu olduğunu görüyorum. Ankara'nın burada Konya ile komşu olduğunu görüyorum. Ve son olarak Ankara'nın batısında da Eskişehir ile komşu olduğunu görüyorum. Normalde ben Ankara'da yaşamıyorum ama hani bu soruda Ankara'yı yapmak istedim. Siz İstanbul'u düşünün, İzmir'i düşünün. Mesela İzmir'i de yapalım. İzmir şurası arkadaşlar. İzmir'de yaşayanlar için mesela. İzmir'in kuzeyden komşusu, özür dilerim şurayı hemen siliyorum. Burası Çanakkale değil, burası Balıkesir. Şurayı hemen Balıkesir olarak yazdım. Sonra şurası Manisa, Manisa'yı yazdım. Şurası da Aydın, burayı yazdım. Tamamdır. Yani sizin burada harita bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Biraz açıp harita inceleyerek bu konuda gelişebilirsiniz.
Geldik 5. soruya. İnsanların doğal çevrede yaptıkları değişikliklere 5 tane örnek yazınız. İnsanlar doğal çevreyi kullanarak ekonomik faaliyetler yapar. Doğadan daha fazla faydalanmak ve ihtiyaçlarını karşılamak üzere doğayı değiştirirler. Mesela bir nehir gördük, karşısına geçmemiz lazım. Bunu yapabilmek için insanlar ne yaparlar? Köprü yaparlar. Sonra bir yere kolayca ulaşabilmek için yol yaparlar. Yaşayabilmek için bina yaparlar. Sonra sağlık hizmetlerini karşılayabilmek için hastane yaparlar. Eğitim hizmetini karşılayabilmek için okul yaparlar gibi birçok şeyi buraya yazabiliriz. İnsanların doğal çevrede yaptığı değişimi bunlar örnek olabilir. 6. soruya geldim. 6. soruda buna göre çevremizde bir akarsuyun üzerine baraj yapılmasının etkileri neler olabilir? Yazınız diyor. Doğal ve beşeri çevremizde yaşanan değişimler yaşadığımız ili birçok açıdan etkileyebilir. Bir kere baraj yapılması ile birlikte çok rahatlıkla biz oradaki suyun depolanmasını sağlayabiliriz. Suyun depolanması ile birlikte bu sudan enerji üretimi yapabiliriz arkadaşlar. Yani elektrik üretimi yapılabilir. Hemen bunu altına yazayım. Başka bakın bu suyun depolanması ile birlikte ben şunun yapılabileceğini düşünüyorum. Tarım alanları artar. Çünkü sulama imkanları artacağı için bu da artacaktır. Sonra barajda su sporları yapılabilir. Yani dolayısıyla bakın birçok noktada etkilenebiliyor. Sonra o barajda balıkçılık yapılabilir. Bakın ekonomik faaliyetler ne yapabiliyor? Kurulan baraja göre çeşitlilik göstermeye başlayabiliyor. Bu da bunun bir sonucudur. Geldim. Bilim insanları deprem değil ihmal öldürür sözüyle neye dikkat çekmek istemişlerdir? Yazınız demiş. Şimdi normalde deprem doğa kaynaklı bir afettir. Doğada bomboş bir arazide depreme yakalandığınızı düşünürseniz deprem sizi öldürmez. Çünkü deprem sadece yerin sallanmasıdır. O sallantı bir süre sonra bitecektir. Ancak ihmal bizi öldürür. Biz orada hatırlarsanız sizle birlikte ne öğrenmiştik? Tehlike ve risk kavramlarını öğrenmiştik. Mesela deprem sırasında bir binanın altında bulunursanız bu sizin için bir risktir. Bina da sağlam değilse bina çöker, Allah muhafaza. Dolayısıyla deprem değil işte ihmal öldürür. O yüzden biz burada alacağımız önlemleri alırsak eğer deprem yıkıcı bir afet olmayacaktır. Hemen şunu yazalım. Alınacak önlemler ile depremin yıkıcı etkisi en aza iner. En aza inecektir. Yani aslında bilim insanlarının anlatmaya çalıştığı şey tam olarak budur. Yani biz binalarımızı sağlam yaparsak, fay hattına ev yapmazsak dolayısıyla deprem bizi öldürmez. Ancak biz bunlara devam edersek ya da işte evimizi sağlam malzemeyle sağlam temele kurmazsak işte orada biz ihmal ediyoruz demektir. Bu öldürür. Alınacak önlemler ile bunun etkileri azaltılabilir.
Peki geçelim 8. Buna göre heyelan olayının afete dönüşmesine neden olabilecek riskli tutum ve davranışlar nelerdir? Kaya düşmesi ya da heyelan, eğim ya da yağışın fazla olduğu dik yamaçlarda toprağın ve kayaçların aşağı doğru hareket etmesi sonucu meydana gelir. Heyelana neden olabilecek tutum ve davranışlar. Dağ eteklerine ev yapmak. Hemen yazalım. Dağ eteklerine yerleşme yapmak diyelim biz buna. Yerleşme yapmak. Şimdi siz dağın eteğine yerleşme yaparsanız, oraya bir bina, okul, hastane, ev kurarsanız kaydığı zaman o heyelan direkt olarak evin üstüne gelecektir. Dolayısıyla dağ eteklerine yerleşme yapmak bizim için ne olacaktır arkadaşlar? Bir risk olacaktır. Peki dağın yamaçlarındaki ağaçları kesmek olur mu? Evet. Dağın yamaçlarındaki ağaçları tahrip etmek diyelim şöyle. Tahrip etmek. Çünkü o ağaçlar toprakta tutucu bir görev, bağ gibi bir görev kuracağı için biz onları oradan çıkarırsak eğer heyelan olma riski çok daha yüksek olacaktır. İşte bunları buraya yazabiliriz. Geldik 9. sorumuza. Ülkemizin bağımsızlık sembollerinden iki tanesini yazınız diyor. Bir ülkenin bağımsız olduğunu kanıtlayan bazı semboller vardır. Mesela bunlardan bir tanesi Türk bayrağı sevgili arkadaşlar. Yine marşımız, İstiklal Marşımız bizim bağımsızlık sembollerimizdendir ve istiklal zaten bağımsızlık demektir. Bunun dışında Türk lirası, paramız. Bunun dışında Türkçemiz, bunu yazabiliriz. Hemen dilimizi de yazabiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisimiz, meclisimiz de bağımsızlığımızın sembollerinden bir tanesidir. Ve bir başkent olması, başkentimiz Ankara'da bizim bağımsızlık sembolümüzdür sevgili arkadaşlar. Hepsini yazdım ben buraya, iki tane dedi ama hepsini yazmış oldum. Geldik yazılının 10. ve son sorusuna. Yaşadığımız çevrede yer alan tarihi mekan, tarihi eser, tarihi nesnelere örnek gösteriniz diyor. Hemen şöyle İstanbul'dan bir tane örnek verelim. Topkapı Sarayı'nı buraya yazmak istiyorum arkadaşlar. Topkapı Sarayı gerçekten çok büyük bir alandır. Topkapı Sarayı büyük bir alan olduğu için mekana örnek olabilir. İlimizdeki tarihi eser, Topkapı Sarayı'nın içindeki bir eser. Mesela Topkapı Sarayı'nda Enderun Mektebi denilen bir bina var arkadaşlar. Enderun Mektebi bu bir tarihi eserde tek bir yapıdır. Ya da siz buraya mesela ne yazabilirsiniz? Galata Kulesi, Kız Kulesi, Kız Kalesi, bunlar yazılabilir. Sonra buraya başka Ortaköy Camii mesela, bak camileri yazabilirsiniz. Ya da ilimizdeki tarihi nesne. Ben buradan gittiğim için Topkapı Sarayı'ndaki bir tarihi nesne Kaşıkçı Elması'nı yazmak istiyorum. Kaşıkçı Elması da Osmanlı'nın sarayı olan Topkapı Sarayı'nda yer alan bir nesnedir. Elimize alabileceğimiz bir şey nesneydi hatırlarsanız. Dolayısıyla bunları bu şekilde yazabilirsiniz. Oraya işte tarihi bir kitap, tarihi bir kılıç, eski bir para, bunların hepsi yazılabilir.
Evet sevgili arkadaşlar, böylece sizlerle birlikte 5. sınıf sosyal bilgiler 2. yazılı ile ilgili 7. videomuzu da yaparak yazılı çalışmalarımızı tamamladık. Umarım faydalı bir yazılı süreci geçirmişizdir. İnşallah yazılarınızdan yüksek notlar alırsınız. Ben 5. sınıf konu anlatımlarına ve içeriklerime devam edeceğim. Kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğenip paylaşmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.